Evet arkadaşlar, bugün Scratch yazılım dili için kullanacağınız siteler hakkında size bilgiler vereceğim. İlk olarak Scratch Junior'la başlayabilirsiniz. Sonrasında da mBlock, sonrasında Code.org. mBlock'u Python yazılım dilinde de kullanacağız. Ondan mBlock'a çok iyi hakim olabiliriz. Code.org'u şöyle bir anlatayım. Code.org Scratch'in daha üst seviyesi ama mBlock'un birazcık daha alt seviyesi. Ondan da yani onu Scratch'ten sonra yapın. Çünkü yani onda daha karışık diller kullanılıyor. Yani ilk başlayanlar için. Yoksa Python dil falan kullananlar için değil. Scratch Junior'da daha çok animasyon üretirken belki yani birazcık yani Scratch'i çok iyi kullananlar bile bu siteyi kullanıyor yani. Animasyonları çünkü çok iyi yapıyor. mBlock'ta biraz daha zorlanacakları için kolay yolu tercih ediyorlar. Ve en sonunda mBlock. mBlock zaten Python dili de kullanılabiliyor ama Python dilinde çok bug oluyor. Ondan da Python XA kullanıyor ama bugün konumuz öyle o değil. Ondan son kez bir tekrar yaparım. İlk olarak Scratch Junior, sonrasında Code.org ve en sonunda da mBlock kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.